Öncelikle herkese merhaba. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Herkes tarafından sevilip izlenen oyuncularımız Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'le beraber yeni videomuza hoş bulduk. İki başarılı isimden aşk dolu görüntüler, mutlu paylaşımlar sizler için gelecek. Herkes tarafından sevilerek izlenen çiftlerin en son karelerini buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.